Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size güzel bir kenar örneği yapacağız. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Güzel bir örnek arkadaşlar, beğeneceğinizi düşünüyorum. Şöyle önce başlayalım. Şu şekil önce şeyimi yaptım. Düğümümü şöyle buradan başlayayım. Köşeyi de beraber yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Daha sonra buradan 3. zincirimi arkadaşlar bakın şöyle tek kanat batarak trabzan yaptım. 3 tane zincirimle 4. Bakın şöyle zincirimden 4 oldu. 1, 2, 3 zincir ve şu şekil buraya bağladım. 1, 2, 3 zincir, başını doluyorum ve şöyle bir trabzan yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, pardon özür dilerim, zincir çekmeden dönüyoruz. Örneğimi döndürdüm şu şekil ve burayı dolduruyorum. 1, 2, 3 zincir çektim ve buradaki trabzanımın tepesine bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Örneğimi döndürdüm ve bunun içine dolduruyorum arkadaşlar. 4 tane doldurdum. Zincirden 5 oluyor arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 zincir ve şu yuvamın içine dolduruyorum. 3, 4. 3 <clears throat> zincir buraya bağladık.
Şöyle 1 2 3 zincir. Başını doladım. Şimdi şuraya batıyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2 trabzanımı yaptım. Örneğimi döndürdüm. <clears throat> Ve burayı hiç zincir çekmeden burayı dolduruyorum. 1 2 3, bir de buradaki zincirim var, 4. 1 2 3 zincir. Ve buradaki trabzanımın tepesine batıyorum. Döndük. 1 2 3 zincir ve şuradaki trabzanımı dolduruyorum arkadaşlar. Bakın şöyle yuvanın içine. 1 2 3 zincir. Çok aralı batmayın arkadaşlar, örneğinizin şeyi bozulmasın. Şöyle birazcık bakın arayı az verdim burada. Çünkü orası dönme yeri olduğu için tam şey olmasın, kırışmasın diye bakın şöyle yaptık. Döndüm şimdi, örneğimi döndürdüm ve buranın içini dolduruyorum. 3 Tepeye batıyorum. Tam sondaki trabzanıma şöyle trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir. Örnek döndürdük örneğimize. Bakın şöyle. Şimdi burayı dolduruyorum. 1 2 3 4 1 2 3 zincir ve şimdi burayı dolduruyoruz.
3 zincir ve şöyle bağlıyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi. Şu köşemi de bakalım. <clears throat> Bakın şöyle. <clears throat> Hem köşemizde sıkıntı yaşamıyoruz. Bakın şu şekilde. Hem de örneğimiz gayet düzgün gidiyor. Evet arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın büyüttüm şu şekil. Hem köşem bu şekil oldu. Sonra buraya geldiğinizde de arkadaşlar en son ilmeğimizi burayla birleştirdiğimizde bakın şurayı birleştirdiğimizde örneğin bütünlüğü de bozulmamış oluyor. Köşemiz de bu şekil oluyor. Gayet şık ve güzel bir örnek oldu. Her şeye kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bütün kenar örneklerine gidebilecek kolay, güzel bir örnek. Evet, ben şöyle tam net göstereyim. Bu şekilde devam ediyorsunuz. İsterseniz köşeyi farklı kullanabilirsiniz. Tam örneği tam köşeye getirebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.